Her şey Hindistan, Hindistan. Biliyorsun. Ne şeyde
Ya bak bazı yetmez ki çekerdi bence. Sonra dedi ki yağ vereceğim, ben de yağ vereceğim.
Buldum makineyi. Sen. Aynen abi. Seni meşhur edeceğim abi.
Sen arayıp sormadın mı? Hayır, sen arayıp sormadın, ne yapacak?
Yaş geldikçe geriye kaçıyor.
Burası güneş bu
Evet abi. Adam biraz düşmüş.